Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her hafta artık klasikleşen çarşamba ve cumartesi günlerinde Amerika tarafındaki hisse senetlerinin analizini yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte ekranda da göreceğiniz üzere MİDAS platformu üzerinde Coca-Cola şirketinin hem iki bin yirmi iki yılı ikinci çeyrek bilanço analizini, temel analizini, aynı zamanda grafik üzerinde teknik analizini birlikte yapacağız değerli arkadaşlar. Eğer Amerika'da temettü yatırımı düşünen arkadaşlar varsa da yukarıya linkleri koyuyorum. Video içinde göreceksiniz. Tıklayıp bu videodan sonra da onları izleyebilirsiniz dedikten sonra hızlıca Market Beat tarafından ardından Investing'le devam edelim. Şöyle, şöyle bir koyayım şunu şöyle. Şimdi değerli dostlar, Coca-Cola'ya baktığımız vakit şöyle bir aşağıya doğru inelim. İşte, e, Nasdaq'ta bulunan, e, gıda sektöründen bir firma. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tahmin eden tahminciler arasında en düşük elli sekiz, en yüksek yetmiş beş dolarlar tahmin edilmiş. Average altmış dokuz denmiş. Zaten şu an altmış üçlerde işlem görüyor. Ortalama altmış dokuz denmiş. Ee, hisse başı kar, beklenen hisse başı kar iki nokta iki dolar seviyelerinde. Şu anki fiyat kazanç oranı yirmi sekiz. Ee, gelecekte yirmi beş bekleniyor. Demek ki karının artacağı öngörülüyor diyebiliriz buraya. E, şirket yüzde kırk ikilik bir büyümede, Coca-Cola yüzde kırk ikilik bir büyümede olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değeri bölü dev, piyasa değeri bölü defter değeri oranımız ise on bir nokta bir. Birazdan sektörüne göre de bunları karşılaştıracağım, merak etmeyin. Betası sıfır elli üç olarak karşımıza çıkıyor. Yani Nasdaq'ın hareketlerine göre daha yavaş hareket ediyor Coca-Cola. Sepette olabilecek hisselerden, sepeti dengelemek adına mantıklı hisselerden olabilir arkadaşlar. Ki zaten biliyorsunuz, e, dünyaca ünlü temettü yatırımcısı Warren Buffett'ın da portföyünde bulunan bir şirket e, Coca-Cola. Şimdi Coca-Cola'nın şöyle bir de şuradan finansallarını bir detaylıca bakalım. Şunu şöyle bir alayım dostlar. Şurada dursun. Evet, tamam. Şimdi baktığımız vakit geçen yıl, e, aynı çeyrekte, çeyreklik bazlayı bir açalım. Evet. Geçen yıl aynı çeyrekte altı nokta üçlük bir, e, geliri varken, brüt karı varken şu anda altı buçuklarda. Brüt kar hafif oranda artmış arkadaşlar. Yani yine de pozitif yorumlayabiliriz bunu. Neden? Yani çok ciddi bir artış değil. Niye böyle az bir artış? E, pandemiden geçişlerde de insanlar kola içmeyi bırakmamış. Yani insanlar kola içmeye devam etmiş. Onu söyleyelim. En son dipte de net kar tarafına bakarsak iki nokta altı milyar dolarlık bir net karı varken artık bir nokta dokuz milyar dolarlık bir net karı var. Buradaki karlılıktaki düşüşün ana sebebi ise arkadaşlar, ver birincisi Şurası. Operasyon gelirleri tarafındaki düşüşler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani burada kola içilmeye devam edilmiş ama e, eskisi nok-, eskisi gibi bir karlılık noktasına devam etmemiş. Onu söyleyebiliriz. Şimdi şirketin, e, sektörüyle karşılaştırmalı olarak yoluna devam bakalım edelim. Şimdi Coca-Cola, Coca-Cola'da özet tablodan ziyade şöyle oranlara bir girelim bakalım. Evet. Şimdi fiyat kazanç oranı yirmi sekizmiş. Sektörün bulunduğu sektörün kırk dört. Sektörün altında kalıyor. Ucuz. Ta, yani tercih edilebilir mi edilemez mi tarafındaki sorularınıza karşılık binaen bunlara bakıyoruz. Sektörün altında kalıyor. Ucuz. Piyasa değeri, defter değeri sektörün üstünde konumlanıyor. Fakat F K'yı daha çok önemsiyoruz. Bilginiz olsun. Brüt marjı sektörün yüzde elli üçmüş. Coca-Cola'nın yüzde elli sekiz. Net kar marjı sektörün yüzde on beş. Coca-Cola yüzde yirmi üçe çalışıyor net kar marjı. Sektörün üstünde bir net kar marjına çalıştığını söyleyebiliriz. E, sektörün büyümesi yüzde otuz dört iken Coca-Cola yüzde kırk iki büyüyor. Sektör içinde net ben buradayım diye bağırıyor. Son bir yıllık hisse başı kar büyümesi yüzde on yedilerde. Güzel. Cari oran bir on üç. Yani Amerika'da genelde şimdiye kadar baktıklarımızda birkaç hisse hariç hep böyle sıfır seksen, sıfır nokta yedi görüyorken bir on üç olması burada pozitif yorumluyorum. Likidite oran sıfır yetmiş sekiz, tam sınıra yakın, pozitif diyelim arkadaşlar. Aktif devir hızı sektörün hafif altında ama çok büyük bir problem değil. Stok devir hızı dört nokta doksan iki olarak karşımıza çıkıyor. Sektör beşmiş. Sektöre çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. Temettü tarafında temettü dağıtıyor mu? Dağıtıyor. Temettü verimi yüzde iki nokta seksen sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Temettü tarafında zaten videonun başında dediğimiz gibi Warren Buffett'ın portföyünde ise bir temettü veriyordur arkadaşlar. Temettü vermiyorsa almaz zaten portföyünü. Onu da oradan şey yapabiliriz ama bizim temettü hisse sepetimizde daha verimli şirketler de var. Ha, bu da olabilir. Olmaz demiyorum. Orayı da izleyip oradan da bir kendinizce bir değerlendirme yapabilirsiniz. Şimdi bir de MİDAS platformu üstünden bir de temel anlamda bakalım. Şöyle bir büyüteyim arkadaşlar izninizle. Şimdi telefonu da elimize alalım. MİDAS platformu üzerinde nasıl bulursunuz şimdi Coca-Cola'yı? Bir gelelim geriye doğru. Şuradaki aşağıdaki büyüteç var ya. Büyüteçe geldik, geldikten sonra şöyle bir büyüteçe gelelim. Şurada ara kısmına Ko yazın. Zaten en üstte çıktı, görüyorsunuz. Bastığınızda zaten geldi. Şimdi aşağıya doğru inelim. Bakın fiyat kazanç oranı koymuşlar. yirmi sekiz. Temettü verimi yüzde iki nokta altı olarak karşımıza çıkıyor. İşte ortalama hacim vesaire merak eden arkadaşlar da buradan bunu görebilirler. Analistlerin yüzde yetmişi al demiş. İşte en yüksek yetmiş dört, en düşük altmış beş olarak puanlanmış. İlgili bulunduğu sektör burada. Yılda dört defa, e, temettü veriyor. iki nokta yedi olarak zaten temettü oranını söylemişler. Burada diyor ki Coca-Cola'yı alanlar gitmiş işte A M D, McDonald's, işte, e, Nasdaq'ın Turbo E T F, işte O X Y, hepsi burada, Nvidia gibi şirketleri de almış diyor arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim.
Demiş ki mesela haberlerde Berkshire Hathaway dört hisseden vazgeçmiyor. Yani Warren Buffett dört hisseden vazgeçmiyor. Bir tanesi Coca-Cola arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşte bunun C E O'su Muhtar Kent. Türk bir e, C E O'su var. seksen bin tane de çalışanı var arkadaşlar. Atlanta'da e, merkezi bulunuyor. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafında Coca-Cola orta uzun vadede sepette bulunabilecek e, bir hisse. Hem güven veren hem tüketimi artan, aynı zamanda bulunduğu sektör içinde de oranlarıyla ön plana çıkan, temettü tarafında da sizi e, nakit akışı sağlayarak yılda dört defa besleyecek bir şirket. Orta uzun vadede pozitif gördüğümü söyleyebilirim. Şimdi gelin hep birlikte işin teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafına baktığımız vakit Coca-Cola'nın değerli arkadaşlar, e, Nasdaq'taki gelen düzeltme sonrasında şimdi yukarı yönlü bir hareket yapmış ama yatay bir bantta da olduğunu da söyleyebiliriz aynı zamanda. Şimdi teknik anlamda birincisi osilatörümüz şurada kısa vade için bir al sinyali oluşturmuş. Onu söyleyelim. İkinci noktada ortalamaların üstünde ve pivot noktasının üstünde konumlandığını da söyleyebiliriz. Şimdi aşağıdaki desteklere bakarsak şu altmış üç dolar desteği, altmış üç nokta iki, altmış üç nokta bir dolar desteği çok iyi bir destek. elli günlük ortalama altmış iki buçuk, ana destek ise arkadaşlar altmış. Yani altmış altmış bir dolar seviyeleri de ana destek, oralardan alınır. Bak mesela gelmiş iki yüz günlüğe dokunmuş, yukarı atmış. Yani şu an o şuradaki şu dokunduğu yer altmış bir dolar seviyeleri. Yani altmışlara doğru gelecek geri çekilmeler Coca-Cola için bir alım fırsatı oluşturur. Öncelikle onu söyleyelim. Önündeki dirençlere doğru bakarsak da arkadaşlar şöyle bir şuradan da bir bakayım şu uyumsuzluk tarafına. E, dirençlere doğru da bakarsak altmış beş dolar birinci e, şu R bir rezistans, yani direnç R bir altmış beş, ikincisi altmış altı, üçüncüsü de arkadaşlar altmış dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Tamam. Özellikle Coca-Cola için ana, ana noktada takip edeceğiniz şey şu arkadaşlar. altmış üçün altına sarkmaya başlarsa altmışlara doğru geri gelir. Alım fırsatı için kovalayın. altmış üçün üstünde durduğu sürece de yukarı yönlü hareketleri bekleyin. Tamam. Bunu da bir yanınıza bir kenara yazın dostlar. Şimdi şöyle bir de Fibo tarafından da bir arkadaşı getirelim karşımıza. Bir dip mip var mıymış? Dipçiyi de çalıştıralım. Şöyle bir gelsin. Evet. Baktığımız vakit dostlar Fibo tarafında altmış üç buçukların üstünde tutunmuş. altmış dört, altmış beş, altmış altı kısa da birer dolarlık bir dirençler var. Destek ve dirençleri de ekranda kısa noktada görebilirsiniz. Ama dediğim gibi ana takip edeceğiniz seviye artık Coca-Cola için altmış üç. Tabi zamansallığa göre bu ortalama değişir. Sizler, sizler Twitter'dan yazarsanız anlık bir grafik üstünden atarız. Ee, şey olur, ne derler ona? E, ortaya çıkar. altmış üçün altında altmışlara doğru çekilir. altmış üçün üstünde ise yetmişlere doğru ufak ufak hareketler beklenir arkadaşlar. Bilginiz olsun Coca-Cola tarafında. Bir de buradan bakalım herhangi bir diyeceğim bir şey var mı? M A C D, De tam şu an kararsız. Al sat tarafında hala şuradaki oluşturduğu al sinyali devam ediyor. Ne zaman oluşturmuş bunu? altmış iki dolardayken oluşturmuş. Bir gelmiş altmış beşlere, hala devam ediyor. O noktada değerli arkadaşlar. Temettü yatırımcısı için de mantıklı. Çok böyle absürt yukarı aşağı bir hareket etmiyor. İyi toplanıp size bir nakit akışı sağlayabilir gibi duruyor. Durumu dostlar, teknik analizde de altmış üçü takip etmeniz gerektiğini, altmışlara doğru geri gelmenin bir alım fırsatı olacağını, yetmişlere doğru gidişlerinde kar alım fırsatı olacağını bizlere grafik söyledi. Temel analiz tarafında orta uzun vadede portföylerde bulunması mantıklı. Teknik tarafta da ilgili destek ve dirençlerini sizlere söyledim değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.